Selam. Şimdi GTA 6'nın ikinci trailerı yayınlanmış. Ben de baktım. Geldiğini gördüm yani. Sizinle de paylaşmak istedim tepkimi. Çok boş bir video yani, ben kimim neyim ki de paylaşıyorum bu videoyu bilmiyorum. Öyle paylaşıyorum işte yani. <laughs> Yani tepkiyorum yani, bakacağız. Nerede? Ekstradan trailer'ı belki küçük böyle koyarım ekranın sağ sol üst bir taraflarına. Ama şimdi normal izleyeceğiz. Yes. Evet. Hadi bakalım.
What
İnternet.
you doing up there?
I'm just fixing some leaks.
Seriously, dude, you got some time on your hands. I got some properties with
Abi bir şey diyeceğim. Şey çok iyi. Yani o Miami Beach'i göstermişler birinci trailer'da. İkincide de gene çok iyi bir şekilde o biraz daha gelir seviyesi düşük, biraz daha böyle işte bataklığın, daha doğrusu pisliğin, kötülüğün yoğun olduğu bir alanı gösteriyorlar. Orada yaşıyor Jason. The Wall galiba. The Wall diye mi okunuyor? The Wall, The Wall. Yani soyadı oymuş herhalde. Ana karakterimiz, protagonistimiz. Bakalım. Güzel, ya inanılmaz gözüküyor şu an görseller. Ben bilgisayardan izliyorum. Laptop'tan daha doğrusu. Nice.
paying tenants.
Well, that's why you came by?
Just go get me my checks.
See you, Brian. Love you, Jason.
Laf atıyor. Kasa soyuyoruz. Klasik. Oo, kas yapma mekanikleri. San Andreas. Telif, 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 telif.
I'm here for Lucia Caminos. She's supposed to be getting out.
Lucia Caminos.
What's your name?
Jason Duval.
Mexican.
I seen you here before.
You might have.
You might have. Oh yeah, reunited. Nice.
Hey.
Hey.
Abi çok iyi ya. Çok iyi ya. İnanılmaz detaylar var burada ya. İnceleme, ben oyun kanalı değilim ama yapsak yapılır yani. Gerçekten yapılır yani.
Stay.
İnanılmaz detaylar var.
To new beginnings.
Burada siz kapatıyorum birazcık. Telif, telif, telif.
Müzik çalıyordur umarım. Oo, abi kıyafetin yansımalarına bak. Kadın altın rengi böyle parlak parıltılı balık pulu deseninde bir kıyafet giymiş. Puh, saç efektleri falan. Bu kesin var ya PlayStation'da capture'landı. Net. Eminim yani. Çünkü 13 sene önce de böyleydi. Pardon. 12, 10 sene önce.
Yo, D, this full effect?
Aa, polisler.
Protect each other.
Allah Allah. <laughs> Farklı sanatçılar da koymuşlar böyle rapçiler falan filan.
We got this.
Sosyal medya var. Sosyal medyaya da eklemişler. Nice.
Ammunition today. We got more guns than the law allows.
Bir dakika lan. Bak. Abi bunu nasıl göstereceğim? Şimdi şöyle 2 dakika 2.14'te sanırım. 2. dakika 14. saniyede benim gördüm. Bira var masada ve o biranın kabarcıklarını bile yapmışlar. Tabi bunlar cutscene. Ama bu cutscene'ler eğer normal şeyde capture'landıysa inanılmaz.
Hey.
Abi fakirden zengine doğru bir hikaye olursa çok tek düze olur ama güzel olabilir yani tabi. Kötü olacak diye bir şey yok tabi. Bakacağız bakalım. Göreceğiz. Bu kadar. Dediğim gibi ben bir inceleme ya da herhangi bir kanal değilim. Yani bir şey, yani eğlence kanalı olarak geçebilir ama benim kanalım bir şeyim yok. Yani bir sıfır <laughs> sıfır kitlem var yani çok az insan var. Çok çok az. Selamlar buradan abone olanlara. <laughs> Ama yani onun dışında ne diyebilirim? Güzel. Yani bunu bekleyeceğiz. Bakalım bir dakika. Daha şeyine bakmadık, çıkış tarihine. Pa pa para pa pa para. Oh my. Doğru. Bunu zaten biliyorduk da. Tam ay Mayıs 26 2026. Bak aşağıda ne yazıyor? Dakika 2 42. saniyede Captured on PS5. Bak yazıyor. Dedim. Evet. PlayStation 5'te capture'lanmış. Pro'da değil. Yani Pro diye detay veriyorum bilmiyorum da. Nice. Güzel. Güzel ya.
Evet, bu kadardı. Başka diyecek bir şeyim yok. Umarım yani benim tepkimi kim ne yapacak bilmiyorum ama çekeyim dedim yani, anı olarak kalsın. Ama sanki attığımızda şey mi? Cezası mı var yani, şey mi? Ya, yanlış bir şey yapmıyoruz ki. Görüşürüz. Bay bay.